Dünyada ve ülkemizde neler olmuş neler bitmiş son dakika bilgilerini sizlere aktaracağız. Sadece İsrail-Filistin olayları değil, dün Putin'in doğum gününde Kremlin'de Tokayev ve Mirzoyev'i görmektesiniz. Burada Rusya adına önemli bir karar alındı, yine yıkılmaz kardeşlik tatbikatı devam ediyor. Buradan da bahsedeceğiz, yine benzer şekilde Rus donanmasından yeni bir silah testi geldi, gibi gibi çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle Filistin-İsrail olaylarına hızlıca bakalım.
Sınırına çok yakın bir bölgedeyiz. Bölgede İsrail ordusuna ait yığınakların, İsrail ordusuna ait zırhlı araçların sayısının oldukça fazla olduğunu görebiliyoruz ve İsrail ordusuna ait buldozerler bölgede siperler kazıyor ve bu siperlere büyük ihtimalle İsrail ordusuna ait obüsler, tanklar ve toplar yerleştirilecek. Bölgede yerleştirilen toplar ve tankların namluları ise Gazze'ye dönmüş durumda. Gazze şeridinde ise İsrail ordusunun hava saldırıları nedeniyle dumanların yükseldiği sınırın diğer tarafından çok net gözükebiliyor. Bölgede İsrail ordusunun sığınağı ve İsrail ordusunun bölgeye yığınağı giderek artıyor ve bölgede tansiyon gün geçtikçe yükseliyor ve İsrail ordusuna ait birlikler bölgede zaman zaman devriye atıyor. Zira Filistinlilerin tekrar bu bölgelere sızma yapma ihtimali var. İşte bunu engellemek için İsrail ordusuna ait birlikler de zaman zaman bölgede devriye atıyor.
IDF, İsrail ordusu Hamas'ın tamamen yok edilmesi aşamasına geçildiğini duyurdu. İsrail tarafından yapılan açıklamada yeni bir aşamaya geçtik şeklinde not düşünmüş. İsrail ordusundan temsilci Tuamiral Daniel Hagar konuşuyor. İsrail tüm ülkenin kontrolünü yeniden ele geçirdi, hiçbir şekilde aktif muharebe operasyonu yok açıklamasını yapsa da bu açıklamanın gerçekçi olmadığını söyleyelim. Bölgeden sürekli olarak yeni görüntüler servis ediliyor. İsrail medyası kara harekatın başlayacağını, hatta siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen başlamış da olabilir. Çünkü an meselesi olduğunu servis ediyor, 300 bin yedek askerin an itibariyle seferberlik kapsamında orduya katıldığını, bunların 5000'inin Yunanistan'dan gelen yedek İsrail askerleri olduğunu da hatırlatalım. Yeni bir görüntüyü görmektesiniz. Aşkelon bölgesinde Gazze'den İsrail tarafına roket atışları 3. gününde de devam ediyor. Filistinli grupların Gazze şeridinden fırlattığı roketlerden birisinin Gazze'ye yaklaşık 13 km uzaklıkta bulunan İsrail'in Aşkelon kentinde çok katlı bir binanın büyük çoğunun yıktığını da görmekteyiz. Tabii ki de İsrail'in saldırılarının yanında bir hiç kalıyor Filistin'de, adeta taş üstüne taş kalmadı. İsrail'in ise Gazze şeridinde düzenlediği saldırıda hayatını kaybedenlerin sayısının 493'e yükseldiğini, bu sayının 1000'e çıkmasının beklendiğini de hatırlatalım. Hayatını kaybedenlerin arasında 150'ye yakında çocuk bulunuyor. Ukraynalı askerler İsrailli meslektaşlarına destek amacıyla video paylaşıyor, Filistinliler ise Ukraynalı askerlere tepki gösterirken önce kendi ülkenizi kurtarın, ülke elden Gitti tepkisini veriyorlar, tabii ki de en hafif tabirle bu ifadeyi kullanmış olduk. Yine bilindiği gibi ülkemiz tarafından dünyada ilk kez İDA İHA müşterek operasyonu yapıldı, Bayraktar hedefi tespit etti, Aselsan imzalı Albatros Roketsan'ın geliştirdiği harp başlığıyla beraber 22 metrelik hedef gemiyi vuruyor. Geminin dakikalar içerisinde suya gömülmesi de güzel bir gelişme. Yine Hamas Komuta Kontrol Merkezi'nden ilk defa görüntü paylaşılıyor. Hamas'ın son yıllar içerisindeki gelişen teknolojisi dikkat çekerken Hamas'ın Menpes ekipleri İsrail helikopterine saldırıyor. Dün karadan açılan ateş sonrasında 4 helikopterin hasar gördüğü duyurulmuştu. Hamas yerel olarak geliştirdiği ilk hava savunma sistemini cephaneliğine kattığını iddia ediyor. Daha öncesinde Gazze bölgesine İsrail havacılığına yönelik tek tehdit Menfes'ti. Fakat birazcık daha gelişmiş hava savunma sistemlerine sahip olduklarını duyurdular. Nispeten Türkiye'ye yakın veya Türkiye ile bağlantılı noktalarda son 30 yılda yaşanmış çatışmalar dikkat çekiyor. Bosna'dan Karabağ, Irak Savaşı'ndan Libya İç Savaşı'na kadar Türkiye'yi ilgilendiren birçok çatışma yaşanmış durumda. Tabii ki de bu süreç içerisinde Türkiye'de darbe girişiminin olduğunu, yine birçok kara harekatını yürüttüğünü, Yunanistan'la gerginlik yaşadığını da hatırlatalım. Putin'in doğum günü geleneksel olarak kutlanıyor. Bizzat kutlamak için Kremlin'e gelen Tokayev ve Mirzoyev bu kez Kremlin üstadına büyük ve önemli bir hediye verdi şeklinde, yani bu şahısların Kremlin ajan olduğu söyleniyor. Bu haber bu şekilde paylaşılmış. Rus gazının Kazakistan üzerinden Özbekistan'a taşınmasına yönelik proje konuşuldu ki Rusya neden bunu yapıyor derseniz Kazakistan zaten Özbekistan'a gaz sağlayabilecek kapasitede. Fakat bu hamleyle beraber Kazakistan'ı devre dışı bırakan Rusya'dan bahsediyoruz birazcık. Da resmi ağızdan açıklamayı aktaralım. Tokayev Putin'le görüştü ve Rusya ile Kazakistan arasında işbirliğinin başarılı olduğunu söyledi. Geçen günlerde Almanya'da Rusya'ya yaptırım uygulayacağım diyen Tokayev daha sonrasında ülkeye döndükten sonra R yapmıştı. Akorda basın servisi Kazakistan Cumhurbaşkanlığına göre Rus gazının Kazakistan topraklarından Özbekistan Cumhuriyeti'ne geçişine ilişkin açılış töreni düzenlendi. Toplantıda liderler iki ülkenin stratejik ortaklığını, mevcut durumu ve ilişkileri daha da güçlendirmeye yönelik umutları tartışırken ayrıca ekonomi, enerji, ulaşım, lojistik ve diğer alanlarda yakın işbirliğine vurgu yapıldı. Kasım Cömert Tokayev asırlık dostluk ve iyi komşuluk geleneklerine dayanan Kazak-Rus ilişkilerimiz var açıklamasını yapıyor, devletlerimiz arasındaki işbirliğine gelince başarılı bir şekilde gelişiyor şeklinde de not düşerken, Vladimir Putin de ikili ilişkilerinin yüksek düzeyde olduğunu ve daha da güçlenmesi gerektiğini söylüyor. Ayrıca doğum günü için kendisini tebrik etmiş durumda. Putin, Tokayev ve Mirzoyev Kazakistan üzerinden dediğimiz gibi gaz akışını görüşmüş durumda. Bu önemli gelişmeyi bu şekilde aktarmış olduk. Bunun dışında neler oluyor derseniz diğer haberlere bakalım. Geçen günlerde Kırgızistan'da Yıkılmaz Kardeşlik 2023 tatbikatının başladığını söylemiştik. Tatbikata Ermenistan, Belarus, Kazakistan, Kırgızistan, Rusya ve Tacikistan katılırken Yıkılmaz Kardeşlik tatbikatı bağlamında Kırgız Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı tarafından yeni görüntü paylaşılıyor. Tatbikat devam ederken ülkeler arasındaki işbirliğinin geliştiği tatbikata Ermenistan'ın katılmasının ise sürpriz olduğu değerlendiriliyor, yine İzvestiya'ya göre. Rus medyasına göre Poliment veya Redut olarak bilinen hava savunma sisteminin yüzey hedeflerine yönelik deneme atışı başarıyla sonuçlandı. Füzenin kara hedefini vurması için ise hazırlıklar devam ediyor. Artık bu füzelerin Rus donanmasının 203-80 ve 223-50 proje tipindeki gemilerde kullanılacağını da not düşelim. Yani envantere eklenmiş olacak. Birkaç saniye öncesinde bir roketin Kudüs'e indi ifade edilmiş, yani Kudüs'e yönelik bir saldırı gerçekleşmiş durumda. Ardından dostlar, İsrail'in orta bölgelerinde ve kuzeyde roketler için sirenler çalmaya başlamış durumda. Görüldüğü gibi İsrail'in açıklamasının tam tersi gelişmeler var. Kudüs ve Orta İsrail büyük roket bombardımanı başlatılmış durumda. Burada Kudüs'ün bilindiği gibi büyük çoğunluğu artık maalesef İsrail'in işgali altında. Dolayısıyla bu gelişmeyi de bilmeyenler için belirtelim, yine sirenler Kudüs'te ve İsrail genelinde çalıyor haberi paylaşılırken. Demin aktardığımız haber 300 bin İsrailli yedek askerin seferber edildiği açıklamasında burada da yer verilmiş. Yine Hamas yönetimindeki Sağlık Bakanlığı da konuştu. Onlar da son rakamlara ilişkin bilgi verirken yine Tayland'dan da açıklama geliyor. Tayland Dışişleri Bakanlığı'na göre Hamas tarafından 12 Tayland vatandaşının öldürüldüğü ve 11 kişinin kaçırıldığı duyuruldu. Hamas'tan bir kaynak Çin Haber Ajansı'na şunları söylüyor: Katar İsrail'e hızlı bir mahkum değişimi anlaşmamıza aracılık ediyor açıklamasını yapıyor. Gerçekten çok ilginç, dünyada ne olsa artık Katar arabulucu olmuş durumda, bu işi çok iyi yapıyorlar Afganistan'da da. Bunu gördük, geçen günlerde İran'ın parasının serbest bırakılmasında da bunu gördük. Katar artık tam anlamıyla bir arabulucu ülke olmuş durumunda. Sederot yakınlarında da yine kavşakta çatışmalar yaşandığı belirtilmiş, yani İsrail ordusu kimse kalmadı demişti fakat görüldüğü gibi çatışmalar Sederot'ta devam ediyor. İsrail güçleri Gazze yakınlarındaki sınır topluluklarında bir tüneli keşfettiğini duyuyordu. İsrail ordu sözcüsü İran'ın Gazze'deki savaşa karıştığını dair hiçbir belirti yok açıklamasını yapmıştı. Bugünlük son dakika haberleri bunlardı. Yeni gelişmeleri sizlere anında bildireceğiz.